Araziye gittiğin zaman orada içebiliyordun yani. Getiren suyla kullanan suyla öyle biliyorsun. Bir tane şurada vardı, onu da getirmişlerdi zaten. Bir iki yıl, iki seçenek mezar var. Yeni gördüğüm bu yeni gibi işte bak.
Bizim köyün tarihçesi aşağı yukarı yedi yüz yıllık bir köy. Bu bin dokuz yüz seksen altıda burası baraj aldı işte. Barajdan sonra buralar suyun altında kaldı. Zaman zaman işte çıkıyor. Burada mezarlıklar. Burada mezarlar var. Burada mezarlar ayrı bir mezarlık burası. Orası da ayrı bir mezarlık. İşte sürekli su gittikçe çıkıyor bunlar. Bizim eski köy bu suyun içerisindeydi. Aşağı yukarı şu anda buradan yüz elli iki yüz metre daha aşağı gidersek tamamen köyün yerleşim alanını şey yaparız, buluruz. Fakat daha tamamen çıkmadı. Mezarlıklarımız çıktı işte. Dediğim gibi yedi yüz yıllık bir mezarlık işte burada herkesin atası, babası, dedesi mezarlarda şey, bazıları işte çıkarmış yeni köye götürmüş, bazıları burada kalmış. Aşağı yukarı üç dört senede bir çıkıyor bunlar. üç dört senede bir çıkıyor. Bu sene işte su çekildikçe çıkmaya başladı artık. Bu kuraklıkla birlikte suyun altında kalan mezarlarımız tekrar gün yüzüne çıkmış oldu işte.